Zorluklardan korkmak münafık alameti midir?
Ee, zorluklardan korkmak. Zorluklardan insan yılabilir, bıkkınlık duyabilir ee, veyahut korkabilir. Ama korkma bir refleks, iyi bir şey yani adamın korkması. Yani kendini koruyamaz yoksa. Yani korkma, mesela düşman sana saldırır, korkarsın, adrenalin gelir. Ee, yani kendini koruma içgüdün şiddetli hale gelir. Adamları çil yavrusu gibi <laughs> dağıtırsın. Ama tepkisiz olursan yani adrenalin olmaz. Stres olması lazım bir insanda. İşte Peygamberimiz savaşta öyle oluyor. Alnında damar çıkıyor. E, V harfi şeklinde. Yani kinleniyor, öfkeleniyor münafıklara, kafirlere. Halaç pamuğu gibi atıyor. Ama sakin olursa bu olmaz. Ama bir de içten, derinden gerçekten korkma vardır. Yani Allah'a güvenemeyip, efendim, ahirete inanmayıp korkma. E bu haram zaten, bu anormal. Ama mesela bir yerde bir şey varsa insan tabii ki heyecanlanır. Rengi atar veyahut kıpkırmızı olur. Bu korkma değildir. Bu daha tehlikeli <laughs> karşı taraf için. Adama sen mesela abuk subuk şeysi, adam kıpkırmızı oluyor. Yani bayağı <laughs> tehlikeli bir durum bu. İyi bir şey değil ki. Adam adrenalin bastı demektir. Deli kuvveti gelir. Çok tehlikeli olur. Yani tabii münafıklar açısından söylüyorum. Yani özetle gerçekten korkmak haramdır. Ama korkma alametleri oluştuğunda adama korktu diyemeyiz. Mesela annenin çocuğu efendim ateşin içinde kalıyor. Kadının beti benzi bembeyaz oluyor. Kan çekiliyor. Nereye? Hayati organlara giriyor. Vücut savunma moduna giriyor. En hayati yerlere gelir kan. Olağanüstü güç gösterir. Olağanüstü cesaret gösterir. Bu korkmak değildir.